Efendim seçimden önce çok seferler size röportaj yaptık burada.
Evet.
Siz muhalefet kazanacak demiştiniz.
Hatırlıyorum. Evet.
Kazanmadı. Niye yanıldınız? Kamera bakarak konuşun. Niye yanıldınız?
E kamerada muhalefet partileri demek ki eksikleri varmış, çalışamamış.
Çalışamamış.
Sen biliyorsun ben Yeşil Sol seçmeniyim. Bizde de batmadık canım, batmadık.
Yeşil Sol zaten komple battı ya. On, hayır hayır on altı, on, yüzde, yüzde on altı diyorlardı.
Ufak tefek bir eksikliğimiz vardı.
sekiz.
Yüzde on hakkı dedi, tamam İşçi Partisi kendi adına logosuna girdi, parti amblemine girdi. E bizim eksi mesela Kılıçdaroğlu'nun mesela e, e, Cumhur İttifakı'na karşı Zafer Partisi Genel Başkanı'yla anlaştı, şey yaptı, kayyumlara kayyumlara dedi ki
Ama o ikincisi birincisi de milletvekili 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 birincideydi ama hayır birinciyi söylüyorum. Milletvekili birincideydi. O zaman anlaşmamıştı Zafer'le.
kim?
İkinci turda Zafer'le anlaştı. Biri biri birinci turda anlaşmadı.
Evet, ikinci, birinci turda mı? Birinci turda çok eksiklerimiz var.
H D P.
Muhalefet Partisi'nin çok eksikleri vardır.
Evet.
Yani hep e, yapmacık böyle dincilik yaparak, milliyetçilik yaparak inandırıcı olmadı.
İnandırıcı oldu yani.
Kardeşim sen sol partisiyle sol parti.
Peki onu anladık. Tamam.
Sağsan sağ.
Abi genel seçim bitti.
Kürt.
Erdoğan kazandı, muhalefet kaybetti. Belediye seçimi var önümüzde. Oyunuzu hangi partiye kullanacaksınız belediyede?
Biz Selahattin Demirtaş'ın e, şeyine, ışığına bakacağız. O bizi nereye yönlendirir?
Demirtaş siyas siyaseti bıraktım dedi artık. O da küstürdü.
Bırakmadı. Aktif siyaseti bıraktı canım. Şimdi bir gümbür gümbür bir bir partiyle gelecektir mutlaka. Biz Kürt, Kürt halkı onu bırakır mı sence yani?
Bilmiyorum, söyle bırakmaz mı?
Asla bırakmaz. Affeder miyiz ya? Boğarız onu. Siyasete devam.
Selo çalışsın diyorsun.
Demokrasi için, barış için Selahattin Demirtaş Türkiye'ye lazımdır.
Çalışır mı? Çalışır mı Selo?
Süper çalışır. Artıdan bizim Cumhurbaşkanımız var ya.
Niye, niye o açıklama yaptı?
Bizim Cumhurbaşkanımız var ya, Sayın Recep Tayyip Erdoğan iki bin on üçe dönmesi lazım.
Erdoğan.
Eski Recep Tayyip Erdoğan bize lazımdır, ülkemize.
Yani barış süreci başlasın diyorsun.
Kaynağı için, ülkemizin ekonomisi için, barışı için, istikrarı için her şey Erdoğan'ın iki bin on üçe dönmesi lazım.
Barış süreci tekrar başlasın diyorsun.
Barış süreci tekrar başlasın. Ben aslında yakıştıramadım böyle e, yuhlayıp, yuhlatıp Selahattin Demirtaş'a idam istemelerine karşı bu ülkeye çok yazık eder. Yani ülkemize yazıktır. Günahtır bizim ülkemize.
elli bir tane Kürdü öldürdün diyor konuşmana diyor.
Abi elli bir tane Kürt'ün kırk yedisi H D P'li kendi kendini mi öldürdü? <laughs> Yani mesela herkes biliyor bunu. Aslında mesela Cumhurbaşkanımızın danışmanları mı ona yanlış anlatıyor? Biz anlamadık ki. Sürekli Selo terörist.
Niye niye öyle?
Ya Selo teröristse mesela örnek. Kim bu ülkede sadece Selahattin Demirtaş değil. Ben de suçlasam cezamı yatarım. Eskiden bir laf vardı biliyor musun? Türkiye'de adalet kestiği parmağı ne acıma acıma.
Acımaz.
Şimdi Şimdi öyle bir laf kalmamış Türkiye'de. Herkes istediğini konuşuyor. Herkes istediğini asıyor. Herkes yani mesela öyle öyle bir şeye geldik. Türkiye kutuplaştı. İki, iki, ikiye ayrıldı. İkiye ikiye bölündü yani. Biri terörist, biri milliyetçi olmaz ki ya. Hepimiz kardeşiz yani.
Toprakta
Bu ülkeyi biz kalıyorsak hep beraber e, barış için, demokrasi için, insan hakları için, hatta Avrupa için.
barış için,
Çalışmamız lazım, çabalamamız lazım. Bunun için de tek çaresi Selahattin Demirtaş'tır. Soruyorum. Sor.
Erdoğan dedi ki yirmi sekiz Mayıs'ta Türkiye yüzyılı başladı.
Evet.
Hemen hemen bir hafta olmuş. Türkiye yüzyılı sizin hayatınızda ne değiştirdi ya da ne değiştirecek?
Hayatımızda gördün zaten şu son hafta içinde e, Cumhurbaşkanıma seslendim zaten, dedim ki üzülüyoruz, bizi kutuplaştırma. Selo'ya terörist demeyin. Hani cezası varsa cezasını çeksin. Bu hukukta bir ceza kesmemiş. Yani yasada, ahimde var. Türkiye Anayasasına göre bir ceza almamış. Derhal bırakın diyor.
Ceza almış diyorlar.
Hayır canım, sen de bunu biliyorsun çok.
Onlar
Hayır canım, ne cezası yani, alsa ben de belki elimi yüreğime basarım. Selahattin Demirtaş suç işlemiştir. Cezasını da çekiyordur diyecektim.
şu an ceza almamış mı daha?
Ceza ben yani yüzde doksan almamıştır ceza. Ona tüy mesela Cumhurbaşkanı bir haftada bir haftada mesela değişmesi için bak dolar yükseldi.
Türkiye yüzyılı ne kazandı?
Bak mesela her şey mazota zam geliyor, her şey yükseldi. Her şey biraz yükseldi yani bir haftanın içinde bayağı kıpırdandı.
Türkiye yüzyılı zam olarak zam olarak yansıdı size.
Zam olarak döndü. Şimdi daha da sıkışacağız. Biz Recep Tayyip Erdoğan eğer bu ülkenin Cumhurbaşkanı ise iki bin on üçteki Cumhurbaşkanı ona göre formatına dönsün ya. Millet seviyor onu. Millet seviyor. Biz de severiz. Ülkemize barış için, demokrasi için, insan hakları için çalışsın. Gelecek seçimde ben Cumhurbaşkanı'na oy vereyim. Ama Selahattin Demirtaş'a terörist demesin, ceza almayan, altı milyon, yedi milyon oy alan bir adam olmaz.
Herkes masumdur ceza. Peki son soru, gaz bulduk, TOGG yaptık, İHA yaptık, SİHA yaptık, uçuyoruz diyorlar. Bu görüşe katılıyor musunuz, ne diyorsunuz?
Ey vallahi ben cahil bir adamım. Ben gözümle görmedim. Ülke televizyonları her gün izliyorum. Öyle bir gaz bulundu ki bir gemi çıkardılar Karadeniz'de falan bir şeyler çıktı diyor. Başka da biz ben başka bir şey görmedim. Başka da bir şey görmedim. Başka da bir şey görmedim ben böyle.
Gözümle göreyim ya.
Gözümle görme yansıtmadı. Hala ülkeye yansıtmadı. Ülkeye yansıtması lazım.
Ben çok teşekkür ederim, saygılar.
Ben teşekkür ederim.
Değerli